Bilkent Şehir Hastanesi Yoğun Bakım Koordinatörü Profesör Doktor Levent Yamanel, Kanal beş ekranlarına konuk oldu. Türkiye'nin koronavirüs süreci ve yeni normal hakkında bilgilendirmelerde bulunan Yamanel, Sağlık Bakanlığımız süreci çok şeffaf bir şekilde yönetti. Vaka sayılarımızda azalma mevcut fakat yine de mümkün olduğu kadar kontrollü olmamız gerekiyor dedi.
Değerli Kanal beş izleyicileri, bugün sizler için çok özel bir konu ve konukla huzurlarınızdayız. Aslında konuk biziz. Bizi konuk eden değerli isim kim? Profesör Doktor Levent Yamanel hocamız. Hocamız Sağlık Bilimleri Üniversitesi Yoğun Bakım ve İç Hastalıkları uzmanı. Bilkent Şehir Hastanesi Yoğun Bakım Koordinatörü. Bilim Kurulu üyesi, Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi Dahiliye Yoğun Bakım Sorumlusu. Çok kıymetli bir bilim insanı. Bizleri misafir etti. Onlar değerli hocamızla e, korona ile ilgili başlangıcından bugüne kadar olan süreci ve bundan sonraki yeni normali konuşacağız. Hemen hocamıza dönüyoruz. İzleyicilerimiz merak ediyor hocam. Şöyle bir baştan süreci hızlıca bir özetleyip sonra da bugünden itibaren nelere dikkat edeceğiz onlardan bahseder misiniz lütfen?
Evet, biliyorsunuz koronavirüs öncelikle Çin'de başladı. Aralık iki bin on dokuzda ilk vakalar görülmeye başladı ve Wuhan'dan bütün dünyaya yayıldı. Bize tabii ki gelişi iki buçuk üç aylık bir zaman aldı. Sağlık Bakanlığımızın aldığı tedbirlerle bu. Ve gerçekten çok önemliydi bize geç başlaması. Geç gelmesinin şöyle bir avantajları oldu. Öncelikle biz dünyadan bazı bilgiler edindik ve böylece bazı tedbirler aldık.
Gardımızı almış olduk yani.
Gardımızı almış olduk. Ve ilaçlarla ilgili düzenlemeler yaptık. İlaç tedariği yaptık. Böyle olunca da hemen gelir gelmez vakalara ilaç verebildik. Yoğun bakımlarımızı düzenledik. Yoğun bakımlarımızda da bazı tedbirler aldık. Ve böylece kayıplarımız dünya ortalamalarının altında oldu. Ve süreci Sağlık Bakanlığı olarak ve devletimiz olarak çok iyi götürdüğümüze inanıyorum.
Vatandaşların sizin uyarılarınıza tepkilerini e, başarılı buldunuz mu hocam?
En başından beri vatandaşımız çok duyarlı davrandı. Gerçekten alınan tedbirlere uydular. Bu nedenle de tabii bu başarının iki basamağı var. Bir tedbirlere uyulması, bir de tedavi basamağı. Tedavi basamağı tabii sağlık çalışanlarımızın elinde olan bir şey ama tedbir basamağı mutlaka vatandaşımızın uyması gereken tedbirlerdi ve şimdiye kadar çok güzel bir uyumla sürdürdük.
Evet, yoğun, yoğunluğun kabul gördüğü bir uyumla zaten dikkatle takip edildi hocam. Hem bakanlığımızın hem bilim kurulu üyesiniz, onu da söylemeye atladık. O kadar çok ünvanı var ki hocamın. En yetkin ağız sağ olsun bu konuyla ilgili. Hocam hızlıca bir de maske. Maske nasıl olmalı, nasıl takılmalı defalarca anlatıldı ama bir de sizden duyalım lütfen.
Tabii maskeden önce yeni normal dediğimiz bir kavram var. Ondan bahsedelim önce.
Hay hay, zaten o ana konumuz.
Evet, e, şimdi yeni normalimiz hep e, söylüyoruz.
Evet.
E, Sağlık Bakanımız da çokça vurguluyor. E, yeni normalimiz ya da kontrollü sosyal hayat dediğimiz e, şeyin Yeni hayatımızın olmazsa olmazları var. Bu olmazsa olmazlarımızın bir tanesi maske dediğiniz gibi. E, sosyal mesafeye uymak ikincisi. E, üçüncüsü el hijyenine uymak ya da e, genel hijyen kurallarına uymak. E, ve dördüncüsü de kalabalıklardan uzak durmak, kalabalık oluşturmamak. E, bunları yaparsak eğer biz bundan sonraki süreci de daha güzel atlatabiliriz. E, yeni dalgalar görmeyiz. O yüzden bunlar çok elzem yapılacak şeyler. Söylediğiniz gibi maskeyi de tabii uygun kullanmak lazım. Maskeyi kullanırken de e, burada tekrar gösterelim. Çünkü bazı yanlış kullanımlar oluyor. E, iplerinden tutmamız lazım. Önünden ve arkasından tutmamamız lazım. İplerinden yüzümüze takıp burnumuz içeri olacak şekilde ve çenemiz içinde olacak şekilde ve burnumuza tam olarak basarak e, kenarlarından da hava almayacak şekilde düzeltmemiz gerekiyor ve çıkarırken de yine üstüne ellemeden iplerinden e, çıkarmamız gerekiyor.
Gerekiyor. Hocam bu yeni normal süreciyle ilgili e, iki tane uç örnek var toplumumuzda. Genelde hep oluyor bu. Bir, bir ortayı bulamama sorunu yaşıyoruz.
Evet, evet,
Bir kesim halay çekiyor, kol kola giriyor, kucaklaşıyor, öpüşüyor. Bir kesim de birbirinden efendim e, eğisliymiş gibi kaçıyor.
evet,
Yani birbirini kırıyor, hatta incitebiliyor.
evet.
E, ortası nasıl olmalı hocam? Ya da doğrusu nasıl olmalı?
Tabii ki halay görüntüleri, piknik görüntüleri olmaması lazım. E, mutlaka üç dört adımlık e, sosyal mesafeyi korumak gerekiyor. Tabii maskeyle birlikte sosyal mesafenin korunması bulaşın en aza indirgenmesini sağlıyor. O nedenle de maske artı sosyal mesafeyi mutlaka uymamız lazım. Yani bulaşın en aza indirilmesi lazım.
E, öngörünüz ne değerli hocam süreçle ilgili dünya genelinde ve ülkemizde?
E, tabii ki biz e, yavaş yavaş tabii e, o piki gördük, dalganın kırıldığını gördük. Şu anda yine dokuz yüz sekiz yüz gibi değerlerle, günlük vakalarla devam ediyoruz ama e, ölü sayılarımız, ölüm hızlarımız çok azaldı. E, yoğun bakıma giren hasta sayılarımız azaldı. E, entübe hasta sayılarımız azaldı. Bunlar çok önemli şeyler. Ama tabii biz vakaların böyle yüzlerin altına düştüğünü görmek istiyoruz. Bu önümüzdeki günlerde inşallah tabii tedbirlerin devamıyla, halkımızın duyarlılığıyla azalacaktır. Ama tabii ki iki, ikinci dalga bütün dünyada beklenen bir şey. E, ikinci dalgada tabii havaların soğumasıyla e, beklenebilir. O yüzden e, hepimizin vurguladığı gibi, siz medyanın, bizim vurguladığımız gibi mutlaka e, bu yeni normale alışıp E, bu düzendeki e, sosyal mesafe, maske, el hijyeni, mümkün olduğu kadar kalabalık oluşturmamak dörtlüsüne uymamız gerekiyor.
Evet. Levent Hocam, vakaların artmasından bahsediliyor. Hastane yoğunluklarının artması, azalması, medyada, sosyal medyada böyle kafa karıştıran haberler var. Yoğunlukla ilgili Türkiye genelindeki son durum nedir efendim?
Şimdi tabii Sağlık Bakanlığımız çok şeffaf bir şekilde yönetti e, bu süreci. E, en ufak bir çarpıtıcı haber olmadı. E, sayılar tamamen realdir. E, bununla ilgili hiç kimsenin aklında e, bir soru işareti olmaması gerekiyor. E, vakalarımız azaldı. E, hastanedeki yoğunluğumuz azaldı. E, hasta sayılarımız azaldı ve yoğun bakım hasta sayılarımız, e, entübe hasta sayılarımız azaldı. E, zaten e, ölüm sayılarımız e, çok çok azaldı. Bunları zaten e, Sağlık Bakanımız da günlük olarak e, medyaya ulaştırıyor.
Evet. Değerli hocam, kötü niyetli insanların bak- bakanlığın açıkladığı sayılara ilişkin negatif yorumları var. Hasta ölüm sayısı çok fazla, bakanlık gizliyor gibi. E, tabii biz de şunu soruyoruz, yani bu gizlenecek bir şey değil. E, vefat ettiğini iddia ettiğiniz kişilerin yakınları var. Hepsini mi susturdu bakanlık? Böyle bir güce sahip mi efendim?
E, yok, böyle bir şey olamaz zaten, söz konusu olamaz. Söylediğim gibi en başından itibaren çok şeffaf bir şekilde götürüldü süreç. E, mutlaka e, bütün olgulardan haberimiz oluyor. Zaten e, şehirlerin de il e, pandemi kurulları var. Şehir bazında da çok sıkı takip ediliyor. Herhangi bir kaçak olmuyor.
Ne güzel. Hocam çocuklarımız e, yeni normal sürecinde artık dışarı çıkabiliyorlar belli saatler arasında, bir altmış beş yaş üstü değerli büyüklerimiz de. E, ama bizim kendi gözlemimiz, onlar epeydir içeride kaldıkları için bir an dışarı çıkınca her şeyi unutmuş gibiler. E, yavrularımız ve büyüklerimiz için ne söylersiniz?
Tabii çocuklar <clears throat> çok sıkıldılar. Ee, tabii ki sosyal mesafeyi de idame ettiremiyorlar. Ee, ama e, çocuklar Allah'tan ki e, çok hafif geçiriyorlar e, koronavirüsü, kovid on dokuzu. E, ama tabii ki risk e, büyüklerine bulaştırabilmeleri. O nedenle e, benim tavsiyem e, çocuklardan e, uzak durulması. Yani evde çocuklardan uzak durulması. Tabii ki çocukların sosyal mesafeye uymaları söz konusu değil.
Burada da herhalde biraz velilere iş düşüyor. Çocukları kontrollü bir şekilde gezdirmeleri gerekecek.
Evet. Mutlaka e, mümkün olduğu kadar kontrollü olmak lazım.
Efendim Profesör Doktor Levent Yamanel hocamızdaydık. Hocamız Sağlık Bilimleri Üniversitesi Yoğun Bakım ve İç Hastalıkları Uzmanı, Bilkent Şehir Hastanesi Yoğun Bakım Koordinatörü, Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi Dahiliye Yoğun Bakım Sorumlusu, aynı zamanda da Bilim Kurulu üyesiydi. Çok değerli bilgiler verdi. Katkılarından dolayı hem hocamıza hem hocamız nezdinde Sağlık Bakanlığı'nın bütün görevlilerine, yetkililerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyilikle kalınız.